Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Car Parking üç D oynuyoruz. Yanımda Müco, bir de Yakup Seyit, bir de yanımda Eren var. Namı Derbay Galatasaray. Bugün sizlerle beraber yarış yapacağız.
Evet arkadaşlar, benim arabam Bugatti.
Eren arabası Audi, Yakup'un arabası Lamborghini gördüğünüz üzere. Benim arabanın markası belli değil. Her şey olabilir.
Sana nasıl belli değil ama güzel araba senin. Çok güzel. Stok üç bastın ya ondan.
Evet arkadaşlar.
Eren sen niye evde durdun?
Evet arkadaşlar. Bu arada bu serinin devamı için alttan beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Başlayalım yarışa.
Başlayalım. üç, iki, bir.
Oğlum en hızlı benimki bir şey değil mi?
Müco sen misin? Abi sen nereye gidiyorsun?
Bugatti.
<laughs> En arkada ben varım.
Ha sen nasıl en arkadasın?
Kanka ben Eren önde başladı ya, ondan dolayı.
Ay iş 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 iş.
Ya abi çok
Oha ya!
Ha üçünüz de çarptınız mı?
çok kötü.
Ya of, ben oyun
Ya Harun kim o ya Audi?
Çekil şuradan. Ben <laughs>
Ben şu an geri mi gidiyorum anlamıyorum.
Oğlum ben...
En önde bu arada Eren var. En kötü araba yok lan, en iyi, en iyi araba bende.
Ya bu nereye gidiyoruz şu an anlamadım.
Abi çarptım.
Ben de çarptım Eren, merak etme, merak etme. Kanka benimki dört yüz basıyor bu arada Eren, seninki.
Oğlum beni görmediniz siz.
Abi benim üç yüz basıyor kanka.
En arkada benim ya.
Kanka benimki dört yüz basıyor.
Oyun dışına çıktım.
Abi ne varsa almış arabaya.
Kanka no.
Takla attım ya.
<laughs> Hadi bye bye bibi bye bye. Abi Brawl Stars oynadığımız bu kadar belli etmeyin ya.
Aa, Yakup'la şey nerede?
En arkadayım.
Ha ya e, biz Eren, o Eren sen de çok geridesin kanka.
Bu arada...
Akif sen nereye geçtin oğlum?
Kanka benim Bugatti diyorum araba, Bugatti.
Oğlum ben çarpıp çarpıp duruyorum.
İş çarptım. Eren beni geçebilirsin şu an, bir şey değil mi?
Ha ben arkadan başladım ya.
Hayır hayır hayır.
Yok herkes hizada başladı.
Ben arkadan başladım. Ben yanlışlıkla bir yana gittim sonra geri gittim.
Akif geliyor.
Rüyanda mı görüyorsun sen ya Eren? Oğlum en arkadaki kim ya?
Yakup.
Arkandayım.
İş. Aa gördüm Eren'i. Ya geçti ya.
Hayır hayır.
Çarp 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 çarp.
Ay çarpın. Çarptım.
Ben de çarptım çarptım.
Akif ne yapıyorsun?
Kanka ne bileyim ben kenardan kenardan gidiyorum. Ha Eren sen neredesin? Geride kal. Aha ben birinciyim.
Bitti mi?
Şampiyon. Müce Saray, Müce Saray. Kanka tekrardan başlayayım mı?
Ne sallıyorsun?
Başlangıç noktasına ışınlanıyorum ben.
Başlama başlama.
Başlangıç noktasındayım abi. İkinci Eren. Ya Eren bana niye çarptın oğlum?
Akif ben şeye gittim.
Eren başlangıç noktasına ışınlan.
Tamam.
Ben de bitirdim.
Harbi başlangıç noktasına ışınlan.
Evet, ikinci tura başlayacağız. Yakup başlangıç noktasına ışınlar. Eren arkadan başla.
Oğlum herkes ileri gelsin şöyle ne olacak?
Buradan.
Hayır Eren, o zaman hızlanamayız.
Oğlum boş ver, o hızlanamaz, biz hızlanırız.
Ha tamam o zaman geliyorum bekle.
Ehe, böyle geliyoruz.
Hadi. Ben bu benim hizama gelin, benim hizama.
Buradan.
Eren çok.
Eren ne yapıyorsun?
Tamam.
Ha benim hizama gelin hadi bir daha.
üç
Az dur, az dur, az dur.
İki, bir,
iki Başla.
Bir başla.
başla.
Benim arabanın kalkışı çok kötü.
O herkes bana çarpıyor ya.
En arkada kim şu an?
Ben.
Ben üçüncüyüm.
Benim kalkışı çok kötü.
Alp abi geçtim.
Yo. Aa geçmiş.
Geçtim.
Oğlum az önceki Yakup bay bay. Ay.
Of.
Oy çarpışa bak benim.
Bu arada en önde benim. Avlamayın.
Sonra ben. Ya of çok hep çarptım.
Sarışınlar çat çat.
Aki ben sarayım mı?
Yine yaptım ya.
<laughs>
Car.
Sen ne sallıyorsun?
Yine çarptım işte.
Harbi beni görebiliyor.
Oğlum ben egzoz patlatarak gidiyorum bu arada. Freni bastım, egzoz patlatıyor. Siz de patlatıyor mu beyler?
Ya oğlum Akif hile var ya. Bu şeyle gidiyor. Bugatti ile gidiyor. Bana ne?
Kanka ne yapayım ben şimdi ya? Ağlamayın.
Ben Audi ile gidiyorum, ikinciyim.
Ne yapalım Eren'cim? Yakup da o zaman bu kurallara aykırı. Lamborghini'de e, ar, dün, e, ara, oyunun en iyi ikinci arabası ve en arkada mı? En arka dördüncü kim bu arada?
Yakup.
Hayır hayır hayır.
İyi iş çarptım.
Ben de çarptım.
Düz yola geldim oğlum. Artık ben hiç kimse geçemez.
Geliyorum.
iki yüz elli ile gidiyorum Eren. Ne şu an? üç yüz oldu.
Ben de.
Bekle ben de Bugatti'ye gideceğim bir dakika dur.
Yo, yok öyle bir dünya.
Yo seçeceğim. Sana ne? Sen değiştir.
Ben stok üç basacağım ya. otuz üç bin liram var.
Dördüncü abi.
Sen de basmadın mı?
Bugatti'ye bastım da.
He.
Ben, yeni bir tane arabam var da onu basacağım.
Ben basmadım sandım.
Ben Lamborghini alacağım. Aa ben hadi benim bitir diye ben başlangıç noktasına ışınlandım.
Böyle.
Turbo olabilir mi?
E, Harun sen benden önce mi bitirdin?
Yok oğlum ben şey başlangıç noktasına ışınlandım.
Oo!
Ben <laughs>
<laughs> Oğlum dışarı ışınlandı çocuk.
ben ben bir Bugatti'yi seçeceğim.
Ya Eren Bey kim o ya?
Oğlum kim yaptı bunu?
Ben.
Hadi o zaman hadi çıkalım.
Reklam girdi.
Hadi siz çıkın, ben o araba değiştirmeyeceğim. Hadi çıkın.
Ben de araba değiştireceğim.
Herkes araba değiştirsin.
Yok ben değiştim. Oğlum ne yapıyorsun?
Ben oğlum isteyen değiştirmez ya. Sana ne?
Ben değiştireceğim.
Herkes araba değiştirebilir yani arabası olanlar değil mi Eren?
Hadi.
Ben değiştiriyorum.
Oğlum benim zaten ilk Tofaş seçersem geçer mi?
Ben değiştirmedim. Stok üç basarsan belki.
Tamam. Video yarış yapalım mı?
Player iki yüz yetmiş beş sen misin enayi?
Sen mi?
Az bekleyin, başlamayın.
Eren ben seni geçerim.
Gel lan yarışa gel.
Tamam gel.
Bugatti ile adam oldun mu sen?
Hadi bir.
Az dur, geliyor.
İki.
Ben
Beni bekleyin, beni bekleyin, beni.
Ya oğlum tam Harun geldi ya. Eren gitme.
ben geliyorum.
Hadi Harun'un yanına geçin. Harun hizasında.
Aa ben geliyorum, bekleyin.
Harun gitme.
Yok gel bekliyoruz.
Yok.
Daha bağlanamadı ya.
Tamam. Ya Eren be.
Eren bak.
<laughs> Tamam tamam geldim hadi geldim.
Kanka bunu at ya. Biz kendimize başka bir şey açalım.
Doğru düzgündür. Yakup geldin mi?
Gel. Ya burası neresi?
Yok.
Harun sen neredesin?
Ben yanındayım.
Yanımızdaymış ya. Ben seni görmedim.
Yakup geliyor mu Yakup?
Harun senin arabanın rengi daha güzel ya.
Geliyorum bekle.
Mavi daha güzel. Mavi mi bu?
Bu arada arkadaşlar bu videoya tam on like gelirse size araba kodlarından bir tanesini vereceğiz arkadaşlar.
Orada araba kodlarından ya para kodu olsun kanka ya.
Ya onun adı ne?
En az otuz bin lira bir para kodu.
Evet arkadaşlar para kodlarından vereceğiz tamam.
Onun adı ne?
Ha yirmi like olsun.
Tamam yirmi.
Arkadaşlar yirmi like.
Onun adı Ali.
yirmi like'a bir tane para kodu vereceğiz.
Tamam hadi başlayalım.
Yakup bekliyoruz şu an. Heyecanlı bekleyiş sürüyor. Bu arada arkadaşlar mega kutular için yeni bir videomuz gelecek. Cezalı mega kutu videoları. Hmm.
Hadi başla.
Ha, ha şey Yakup.
Başla. O
Oy.
Yakup ya.
tır kim?
Benim.
Tır bende de var. <laughs>
Evet arkadaşlar başlıyoruz. üç
Ya dur ben yerimi
İki.
Ya ham dur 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 dur.
alamadım.
Burada Eren Beyefendi.
Ya oğlum bak yapmayın şunu.
<laughs> Hadi bir,
İki.
iki üç.
iki, üç. Yakup önden, en önden Yakup başlasaydı keşke.
Yakup kardeşin çok güzel. Aa, ULUDAĞ Game.
Eren sen çok geride kaldın ya. Unutma öyle.
<laughs> Yakup.
Kanka ben var ya ben bir buçuk yapmışım, bir buçuk dakika.
Allah çarptık.
Rekor bende, pis rekoru.
Oh.
Oğlum ne oluyor, ben en öndeyim ama arkada neler yaşıyor hiçbir şey bilmiyorum.
Reklam Eren'e geçmeye geliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Oğlum ne biçim geliyor oğlum?
Kim?
Oğlum Bugatti o. Sen ne sandın? Unutmak öyle kolay mı sandın?
Oh çarpmadım.
Oğlum yine çarptım ben ya.
Bye.
Nereye çarptın kanka?
Bi bi bye.
Oğlum ben kenarlardan gidiyorum, kenarları çarpıyorum.
Ha ben de iş bir çarpmışım, birinci olmuş kesin.
Oh oh oh.
Oğlum o hızlı gelen kim? Eren benim çarptığım yere çarptım orada. Kimdi o tabii bilmiyorum ama. İkinci kim?
Ben şu an ikinci Eren'de.
Ben
Eren sen benim çarp.
Beyler üç yüz kilometreyle geliyorum oraya doğru.
üç yüz azmış, ben üç yüz elli ile gidiyorum.
ben üç yüze gidiyorum bu arada.
Eren gördüm seni.
Ya ben
Oğlum ben kenarlara çarptım, Eren beni geçebilir.
hayır.
Hayır oğlum ben niye yavaş gidiyorum? iki yüzle gidiyorum. yüz elli ile gidiyorum şu an.
Ben yüz elli ile gidiyorum.
Ben de aynı. Şimdi ha şimdi. Oğlum o ne?
Gel lan buraya.
Oğlum tır, oğlum tersten bir tır geliyor.
Gel lan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben çok korktum.
Akif geliyor.
Eren ben seni görüyorum haritada kanka. Gelemezsin sen beni iş yakalaya yakalayabilirsin.
Ya hayır, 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 hayır.
Oha tam arkamdaymışım.
Hayır neredesin?
Aha ben bitirdim beyler. Ağlamayın.
Ya Eren arkandayım Eren.
Beni görüyor musun? Hayır geçemez, geçemez.
Benim bitti. Başlangıç noktasına ışınlandım.
Yendim. Oh.
Yendim! Yendim ben yendim ben yendim.
Ben yendim oğlum, ne diyorsun?
Ben yendim. Ben yendim.
Ben orada Eren yendi ya.
Kanka yemin ederim ben yendim.
Ya sallama ya.
Bak. Bakın kayıtlardan bile bakabiliriz. Orada ben yendim. Bakın bak, bir santimle ben yendim.
Sallama sallama.
Üstüne uçtum ben oraya.
Kanka burada bir şey diyeyim mi?
Hı hı.
E, bence de Harun yendi. Eren sen benim üstüme atladın ya, orada Harun geçti.
Kanka orada ben geçtim Eren'e. Bak Akif bile şahit.
Ama bence Eren geçti gibi geldi bu
Ya
Oğlum biz oraya mı geçecektik?
santimle ya.
Ben oraya geçeceğimizi bilmiyordum.
oraya geçecekti.
Nasıl?
Yoksa ben Akif'e girmezdim ki.
Ya oraya geçecekti. O zaman ben kazanmış oldum. Neyse önemli değil.
Ya hayır ben bilmiyordum sayılmaz.
Önemli değil, önemli değil. Yakup gel. Başlangıç noktasının ışından.
Yok. Oo. O ne lan?
O ya. Oha bu Yakup Lamborghini geldi tekrardan.
Hadi bir.
Ya Yakup geri gel.
İki.
Bir.
Üç.
Üç. Oo,
Lan ben geri geri gittim.
Ben de geri vitesteydi benimki de.
Ne oldu?
Benimki de.
Eren kanka. Sen El Fatiha'nı oku, geliyorum arkadan.
İş.
Yani üç yüze gidiyorum, sen nereye geliyorsun?
He?
Eren beni geçebilir.
Aa geliyor.
Aa!
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Aa, ne oldu oğlum?
Lan ben gibi tellerde kaldı.
<laughs> Eren başlangıç noktası dışında ben bilmem.
<laughs>
Vallahi ben.
Ya oğlum bu sayılmaz, tellere girdim ben.
Ben oğlum orada kim itti bizi hepimizi?
Ben.
Harun.
Sonradan Yakup girdi. Yoksa Lamborghini'sin birinci olman ya da ikinci olman gerekiyor.
Ya ben yanlış yere gittim bana çarptıklarından sonra.
O üçüncü olması gerekiyor. Ben de Bugatti'yim.
Ben şu an dördüncüyüm.
Oğlum sürüşe göre o iyi sürüyor.
Yok.
Bana çarptığınızdan sonra ben yerimi kaybettim. O yüzden
Oğlum arkamdaki kim?
Aa,
gidiyorum.
Ben.
Harun gördüm seni.
Ben de Akif'le dip dibeyim şu an.
Ya oğlum çarptık ya.
Ben de sonuncu olacağım ya.
Hayır, çok pis çarptım. Çok fark açıldı ya.
Belli oluyor zaten. Uy, bir fark açmışım Eren. Aha şurada bayağı yavaşladım çarpmamak için.
Harun seni gördüm, geliyorum.
Net birinci olacağım ya, değil mi? Ben sonuncu olacağım.
Zaten illa birisi birinci olacak Yakup da.
Ben sonuncu olacağım ama.
Hayır ya. Üf. Harun.
Şu an ikinci kim arkadaşlar?
Ben.
Üçüncü benim.
Oğlum var ya haritada hiç gözükmüyor Harun benden.
Ben seni gördüm.
Harun geliyor.
Aa gördüm. Ay çok kötü çarptım. Geliyor lan birisi.
Bay bay.
Sarışın geliyor.
<laughs>
Ya oğlum yine çarptım ya.
Hayır çarpmıyoruz, çarpmıyoruz, çarpmıyoruz.
Ne oldu oğlum? Birinci benim olmam lazım.
Gördüm. Gidiyorum. <laughs>
Birinci benim be. Birinci benim be. İşte bu.
İkinci kim?
Ben. Ben ben.
Ben.
Eren şundan da başlangıç noktası. Şimdi Eren olduğu yerde duruyordu.
Hayır oğlum ben seni görmüştüm ya.
Ben gördüm Eren zaten.
Bu arada kayıtlarda izle.
Birinci benim, ikinci Harun, üçüncü Eren.
Ben.
Yok lan, üçüncü Yakup, sonra dördüncü Eren.
Hayır üçüncü
Evet.
Çünkü başlangıç noktasına
benim.
Başlangıç noktası ışınlanmak sayılmıyor.
ışınlandı.
Yakup gel başlangıç noktasına ışınlan.
Aman ben
Oğlum bu arada ben neden ikinci oldum biliyor musun?
Bir kere dipten başlayak ya.
Oğlum ben neden ikinci oldum biliyor musunuz mu? Bak bir ben geriden başladım. Çok geriden başladım ben. Yanlışlıkla geri vitesli başladım.
Bu arada pist rekoru bende bir otuz bir.
Belki de. Aa!
Ya Yakup.
Ya başlangıç noktasının ışından gel.
O arkamdaki arkadaş biraz ileri gidebilir mi acaba?
Oğlum gazı hiç kesmeyeceğim.
Aynen öyle, görürüz biz seni.
Ya çekil.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir, sıfır.
Bir.
Ya oğlum benim geri vitesteydi ya.
Hayza.
Aynısı bende de oldu.
Aynısı bende de.
Ben de
Ben şu an geri gidiyorum şu an.
Aynen Eren sallama ya.
ben daha yerime
<laughs>
Aynen Eren geri gidiyorsun aynen.
geçmedim. Siz başladınız.
Abi ne oluyor arabaya?
Aa, çarptım.
İş ben de çarptım.
Siz de durun dedim ya.
Allah!
Allahu Ekber.
<laughs> Eren bana bir girdi.
Sizin işiniz bitti. Ben şimdi size çarpmayacağım.
<laughs> Eyvah.
Eyvah ne yaparız?
Az önce tıra çarptığını maddeye sayarsak işimiz bitti. Cidden bitti.
Oğlum tersten gelmiyor değil mi Yakup?
Harun en
Tersten geliyor.
Oğlum ben üçüncüyüm ya.
önde sen mi varsın? Geliyorum.
Eren sen bir yere çarpacaksın oğlum.
Şu an haritada bende kimse gözükmüyor.
Ben şu an seni görüyorum.
Ben Eren'i görüyorum haritada.
Ben kimseyi görmüyorum.
Hayır, hayır ya çarptım.
Çok kötü çarptım, çok kötü çarptım. Oğlum Harun ilk defa birinci oldu ya.
Harun yaklaştım oğlum sana.
Ben ben iki defa birinci oldum ama olmaz.
En
Yaklaşamadım lan, nereye gitti?
çarp, oh çarp. <laughs> Ya Yakup geldi. Ben
Oo, ya Yakup çık şuradan. Aa birinciyim.
Aa!
asla.
Hayır.
Orada Yakup bana çarpmasaydı.
Yakup ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Yakup birinci olacak beyler, ben söyleyeyim.
Ben dip dibe. Çok korkuyorum.
Yes! İkinciyim. Harun geliyorum.
Ya Akif git şuradan ya.
Ne Eren ağlama.
Aa iyi çarptı. <laughs> Akif güzel eğlence.
Ya hayır.
Hayır. Hayır çarpma çarpma çarpma.
Çok iyi. Ben hemen geldim, bitirdim.
Bu arada Eren'i geçmem gerekiyor. Hadi bay bay.
Ve
Ya Eren mi?
Yendim.
bitirdim, birinciyim.
Yendim be.
Oh.
Üçüncüyüm.
Yani buradan.
Ha, duvara girmek.
Yakup'un yanından beyler bu sefer. Bu sefer onu sil.
Yakup'un yeri neresi oğlum?
Yakup Lamborghini göz.
Abi sana ne oldu?
Ne ne oldu?
Geldim beyler.
Abi sen titriyorsun.
<laughs> Adi ile ikinci oldum.
Hadi.
Abime bak.
Oo Harun ne oluyor harbi?
Ben de öyle gözükmüyor. Hadi başlıyoruz beyler.
Bekle bekle.
Üç.
Harun şuna bak Harun hazır.
Ben geliyorum.
Bir dakika.
Ben titriyor gibi gözüküyorum.
Hadi üç, iki, bir.
Bir, iki, üç.
Eren önceden başladın ya, ağlama.
Bir saniye falan.
Birinci.
Abi sizde de Bugatti.
Oğlum o e...
Oo Yakup Lamborghini ile uçuyor oğlum, ben niye yakalamıyorum Yakup?
Sizde de Bugatti var ben.
Bu arada şey Akif benim üstümde öyle bir uçmuş ki.
Yo ben öyle... Oo, oo!
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Oo, biz birisiyle çarpıştık ama.
Bana.
O e, üçüncüyüm.
Ha, havada çarpıştık havada.
Oğlum ben sonuncuyum.
Ben şu an birinciyim.
Oh, Eren'i çarpması beni.
Uy, ikinciyim.
Birinciyim.
Oğlum bak vurmayın vallahi ağzınızı burnunuzu kırarım bak.
Aa geliyorum Akif.
Aynen Eren, aramızda on beş kilometre var.
Beyler ben dördüncüyüm ilk defa.
Nasıl ilk defa Harun?
Beş defa dördüncü.
<laughs> Ya oğlum.
Hayır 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 hayır.
Yes, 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 yes.
Hayır ya
Lan çarp.
Orada bir çarpışma
o Eren
Aa!
oldu.
geçti.
Orada bir çarpışma oldu. Yes, yes, yes.
Oğlum Bugatti Akif'e bak. Şimşek.
İlk defa birinci olacağım.
Oo! <laughs>
<laughs> Hayır.
Lan ben nereye gittim? Ben kaçıncıyım?
Arkamda şu an birisi var.
Ben.
Ya birisi tersten geldi. Sarı.
Ne alaka oğlum?
Oğlum ben sarıyım.
Ya ben Eren sen.
Oğlum ben tersten gelmedim.
Ya Eren sen ne yaptın?
Ben tersten gelmedim.
Eren bizi geçmenin imkanı yoktu, ne yaptın?
Eren abi benim arkamdaydı.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Vallahi Eren arkamızdaydım be.
Bir, birisi bana çarptı.
Beyler ben bekliyorum, ben sonuncu olduğum için.
Akif bana bir girdi, ben Almanya'ya uçtum.
Noktaya ışınlandım. Ben başlangıç noktasına ışınlandım.
Ya Eren be.
Yemin et.
Oğlum yemin ederim Akif bana bir vurdu, ben Almanya'ya uçtum.
Görüyorsunuz arkadaşlar şu an durumu.
Oh yendim.
Videoyu unuttuk lan.
Birinciyim.
Ben videoyu.
Ben de dördüncü olduğumdan dolayı herkesi bekliyorum şu an. İkinci Yakup.
Aa bu arada bu sayılmıyor.
Belki de hızlı.
Ben bunu saymıyorum.
<laughs> Eren sen huzur bulmaya girebilirsin.
Ya ne yapıyorsunuz? Lamborghini kim ya? Hangi akıllı?
Bak bak Akif.
Hadi de, gelin.
Yakup. Şimdi de başlangıç noktasına geldim.
Hadi gelin.
Belki de huzur.
Beyler hadi başlıyoruz.
Ya oğlum o kim ya? Döveceğim bak onu.
Ya kim vuruyor bana?
Evet.
Arkadan birisi vuruyor ama.
Ne?
Bana birisi vuruyor ama.
Sayıyorum.
Gizli bir vatandaş.
Beş.
Harun bekle bekle gelmedim.
Hazır.
Dört.
Harun bekle gelmedim.
Eren başlangıç noktasına.
Üç.
Ya bekle bekle.
Dur bekle Harun Allah aşkına. İki.
Bir.
Bir sıfır.
Başla.
Hayda. Keramat.
Harun biz seninle yan yana gidelim Harun. Oğlum bu arada en arkadaki kim?
İkinciyim ben şu an.
Ben üçüncü.
En
Ya Harun
üç yüz on.
arkadaki ya.
ya.
Oğlum Eren dokunmadım bile.
Ya dokunmadın aynen.
İş çarptım.
Ay.
İş çarptım.
Ben de yaptım ayol. <laughs> Hayır.
Ya Yakup.
Bir. Hayır.
Oo, ULUDAĞ Game ne yapıyorsun?
Beyler bu arada ben on seviye olacağım.
Oo, en arkadaki benim.
on seviye olacağım ben. Az kaldı.
Oğlum ben ne yaptım?
O Yakup ne yaptı? Beyler Yakup bana öyle bir omuz vurmuş ki. <laughs>
Aynen. Dokunmadım bile.
Ya.
Vallahi dokunmadım.
En önde benim lan.
E sen misin?
Ben birinciyim.
<laughs> Ya Akif.
Ne oldu kanka?
Başlangıç başlangıç noktasına ışınlanmışsın.
Hayır. Kanka benim bitti.
Aynen aynen.
Yemin et.
<laughs>
Az önce neredeydin?
Ben bekliyorum beyler sizi.
Akif geri geri mi?
Arkamda birisi şu an basıyor. Arkamda basıyor.
Hadi sizi bekliyorum.
Hayır.
Hayır ya.
İşte bu.
Abim geçti ya.
Benim otuz yedi bin liram var.
Of sonuncu.
on seviye olmuşum arkadaşlar.
Of ya.
Ben dokuz seviyeyim. dokuz seviye neredeyse bitecek, ben de on seviye olacağım.
Sonuncuyum yine.
İkinci oldum.
Yoksa üçüncüsün, dördüncü değilsin, sıkıntı yok.
Dördüncüyüm.
Hayır benim ben dördüncüyüm.
Evet, ben de birinciyim.
Ne ara bitirdim be?
En önde ben gidiyorum ve arkamda şu an kimse yok. Bak yüz kırkla gidiyorum. Yavaş yavaş.
Evet abi şu anda bitiriyorum.
yüz altmışla bas gidiyor. Oğlum iki yüz basıyor, ne yüz kırkı?
Az önce yüz kırk basıyordum.
Az öncesini az öncesini bilmem ben.
Bitti. Pist rekoru bende.
Aa. Ben çıktım galiba, pardon. Çok özür dilerim.
Bekliyoruz.
Yok.
<laughs>
<laughs> Kim oğlum?
Eren abi şu an vurursan kızma.
Aha ben gittim arkadaşlar.
Ay ya Yakup vurma Yakup.
Belki de.
Ben ayrıldım, hemen geliyorum.
Tamam geliyorum ben de.
Son turumuzu oynayalım bence ya.
İkinciyim.
Belki de.
Harbi artık son tur olsun bu.
Son turu oynuyoruz.
Ben araba değiştirip geliyorum.
Gerçek şampiyon şimdi son tur belli olacak.
Ha o zaman ben Bugatti'yle geliyorum beyler. Şaka yok.
Ya oğlum ben o dili giriyorum.
<laughs> Kendini geliştirirsin. Var ya bu video çok sardı.
Kanka bir dakika beni bekleyin. Ben de çok beğendim. Ben iki kere birinci oldum.
Ben de iki kere birinci oldum.
Ben beş kere ikinci oldum.
<laughs> Fenerbahçe.
Beş. Ya kanka benimki multiplayer girmiyor. Aha dedi.
Evet bekliyoruz son.
Ana.
Şöyle park edeyim.
Abi benim olduğum yerden. Lan! Çarpma sakın.
Tamam.
Oğlum, Ale değil miydi kanka, yok.
Ale.
E, yok.
Yaz. Anne. Lan.
Ale, ale, dandale, dale,
İnternet mi çekmiyor benim ya?
Evet arkadaşlar. <clears throat> Video.
Ben yokum maalesef.
dale, dandale, dale.
Yes.
Aa yazıyorum.
Ale ale. <clears throat> Pist, pist rekoru bende şu an.
Kanka baksana yok.
Enay nereden başlıyorsun ya? Çarpayım mı şimdi sana? O tablet ne lan?
Kanka ben yokum ya, siz devam edin. Ya da videoyu kapatalım.
Son turu oynayalım bir. Sen de olmuyor.
Ama beni boş verin. Siz oynayın.
Akif yok ya, en azından dördüncü olmuş.
Üçüncü olacağım.
Ben hep birinci oldum. Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Kanka siz devam edin, boş verin ya.
Evet, Akif gelemiyor arkadaşlar son turumuza. Eren yanımıza gel, başlıyoruz.
Yanındayım zaten.
Aynen yanımdasın.
He.
Üç.
İki, bir, başla.
üç, iki, bir.
Kırdım önünü mis gibi be.
Ya.
<laughs>
Birinciyim.
Arkadaşlar bu ne şimdi ya?
Öyle kırarlar önünü işte.
Geleceğim ki öyle bir yakalayacağım ki seni. Öyle bir geri dönüş olacak ki.
Ya oğlum ne yaptım ben? Direksiyon yamuldu.
Ya gel ya. Of ya. <laughs>
<laughs> Ya of ya.
Birinciyim, ne güzel gidiyorum ben yüzle.
Çocuk üç yüze geldi.
Ben yüzle gidiyorum şu an.
Eren kanka yakalayacağım sana.
Yakalarsın sen.
Bekle beni Bay Galatasaray. Eren dibindeyim biliyorsun değil mi?
Aynen dibimdesin kanka. yüz kilometre var aramızda.
Şu ekranda her şey belli.
Görüyorum şu an. Aa geldi. Ya gelemedi, ben açtım arayı şu an.
iki yüze geliyorum.
Yakup hangi alemde?
Vallahi.
Yakup hangi alemde?
Ben senin alemde değilim kardeşim.
Eren.
Geldi. Yeni bölüm gel.
Ben şu an birinciyim.
Ben B M W.
Ya git ya.
Kanka ben B M W'mi stok üç bastım, size geliyorum. İnşallah gelebilirsem bir tur daha atarız.
Tamam o zaman.
Bugatti gibi oldu bu.
Doğru.
Aha.
Doğru. Doğru.
Abi.
İnşallah çarparsın.
Görüyorsun Eren.
Ya niye yok ya?
Son turda Yakup şampiyon.
Ben para kasıp şey alacağım.
Ne?
Ay ay, ay diyorum ya.
Bitti.
Bugatti.
Kanka ben oluşturayım, bir kere oynayalım bak. B M W'yi stok üç bastım.
Yok kanka. Yok abi bitirelim artık.
Tamam.
Ve bitti.
İlk ben bitiririm abi.
Herkes gelsin yanıma. <laughs> Sonunda böyle bitiririz.
<laughs>
Herkes yanıma gelsin. Eren yanıma gel.
Geliyorum. Dönüp yanına geliyorum.
Neredesin abi?
Arkan arkadayım.
Belki de
B M W'yi tam stok üç bastıydım, uçuyordu ya.
Eren kanka doğru düzgün ya. Evet yanıma gelin.
Geldim.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.